Ülkemizdeki ilk uzaktan eğitim dönemi olan Covid on dokuzdaki eğitim ve öğretim. Covid on dokuz salgını sebebiyle iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılının ikinci yarısında yüz doksan dört ülkede okullar ülke genelinde kapatıldı. Türkiye'de de Mart ayının ikinci haftasında okullarda eğitime ara verildi. Okullarda eğitime ara verilmesinin hemen ardından acil olarak uzaktan öğrenme araçları ve imkanları kullanılarak öğrenmenin sürekliliği sağlanmaya çalışıldı. Ülke genelinde tüm kurumların altyapı ve imkanları salgının önlenmesi, salgın devam ederken öğrenme kayıplarının asgari düzeye indirilmesi ve öğrenmenin sürekliliğinin sağlanması için seferber edildi. Uzaktan eğitim. Uzaktan eğitim derslerin internet üzerinde canlı bir şekilde işlediği, öğretmen ve öğrencilerin aynı anda derste bulunduğu bir eğitim yöntemidir. Ancak uzaktan eğitim kimi zaman önceden kaydedilen videolar ile online olarak yürütülebilir. Uzaktan eğitim derslerinin video, ses, görüntü, P D F dosyası, video konferans gibi materyaller ve araçlar yardımıyla internet üzerinden gerçekleştirilmesidir. Uzaktan eğitim koronavirüs pandemisi döneminde popüler hale gelse de pandemiden önce de kullanılan bir sistemdi. Uzaktan eğitim, bir açık öğretim sistemi ya da örgün öğretimin yanında başvurulan ikinci sınıf bir öğretmenin sistemi değildir. Aksine yıllardır ileri düzeyde gelişmiş ülkelerde uygulanan ve en yeni ölçme ve değerlendirme metotları kullanılan en modern donanıma sahip eğitim sistemidir. Uzaktan eğitimin avantajları nelerdir? Öğrenci merkezlidir, fırsat eşitliliği sunar, fiziksel engelli öğrencilere eğitim olanağı sağlar, geniş öğrenci kitlesine eğitim hizmeti sunabilen bir eğitim sistemidir, zaman ve mekandan bağımsızdır, coğrafi ve bölgesel engelleri ortadan kaldırır, gelişmiş araçlarla ders işleme imkanı sağlar, geleneksel eğitimden yararlanamayan kişiler için vazgeçilmezdir, eğitim ve öğretim ortamına yedi yirmi dört erişim olanağı sağlar, her bir öğrencinin kendi öğrenme hızında öğrenmenin öğrenmesine imkan sağlar, bilgiye ve hızlı kolay bir şekilde erişime imkan sağlar, yüz yüze eğitimden gerek ulaşım, barınma, konaklama, beslenme gibi ek harcamaları ortadan kaldırır, öğretim elemanlarıyla etkileşimi ve dinamik bir öğrenci süreci yaşatır.
Uzaktan eğitimin dezavantajları nelerdir? Uzaktan eğitim, öğrencilerin sosyalleşmesi açısından dezavantajlıdır. Öğrencinin merak ettiği noktaları anında öğrenmesi uzaktan eğitim ile mümkün olmayabilir. İnternetin olmadığı durumlarda uzaktan eğitim fırsatından faydalanmak imkansızdır. Öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler için pek ideal bir yöntem değildir. Online araçlarda yaşanan sorun eğitim sürecini aksatabilir. Fiziksel uygulama gerektiren alanlarda, örneğin laboratuvar çalışması da dezavantajlıdır. Yüz yüze iletişim ve etkileşim ortamı sınırlı tutar. Uzaktan eğitimde öğrenci, öğretmenin öğrencilerin performansını ve derse ilgisini gözlemlemesi daha zordur. Öğrencinin derse katıldığı ortamın uygun olmaması öğrenme sürecini sekteye uğratır. Sonuç olarak sıra dışı zamanlarda öğretim teknolojilerinin işe koşulması hem eğitimin kaldığı yerden devam etmesine hem de öğrencinin geri kalmamasına olanak tanır.